Herkese merhaba. Bugün çok gizli işler yapacağız. Pratik Bilgiler Junior kanalındaki Uras abinizin eşyalarını karıştıracağız. Bu eşyaların içinde belki Pratik Bilgiler, yani Uras Benlioğlu kanalının da eşyaları çıkabilir. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim size. Çok heyecanlı, çok enteresan şeyler var ya. Şunları şöyle bir itelim. Gelelim şöyle üstten üstten alıp bakmalara. Bakın Uras şöyle bir maske yapmıştı. Tabaktan yapmıştı bunları, kağıt tabaklardan. İşte kağıt tabakların diğerleri. Bakalım şu kutuda ne var? Neler bunlar? Bunlar neler? Bir tişört çıktı. Ha, daha hiç giyilmemiş bir tişört bu. Belki de bir hediyedir. Aa, duvar boyası. Bu bir hediye galiba ya. Bu bir hediye, bir yerden gelmiş ona. Hemen kaldırıyoruz. Bir maskemiz var. Bunu da kendi yüzünde yapmıştı, öyle hatırlıyorum. Alçı dökmüştü ve yüzünün maskesini yapmıştı. Mısır nişastası, bunu nelerde kullanıyor hiç bilmiyorum ya. Uras'ın o kadar çok eşyası var ki neyi nerede kullanıyor bilmiyorum. Mesela bu etil alkol, bunları bir şeye katıyor, biliyorum. Bunu Pratik Bilgiler kanalında yapıyor. Ondan sonra şunlar neymiş ya? Allah Allah. Vay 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 vay. Bunlar da herhalde. He, tamam. Anladım bunu da ben anlatamayacağım şimdi ne olduğunu. Anladım anladım. Bir balı var mesela, bal. Balla ne yapmıştı? Hangi videosunda kullanmıştı? Hiçbir fikrim yok. Uras'ın bu eşyalarından ne çıkar belli değil. Bakın. Böyle sayılı topları var. Bakalım bakalım başka neleri varmış. Bir sürü tea light var. Bakın. Bir torba tea light. Hatta bunları bana ısmarlamıştı. Ben alışverişe gittiğimde almıştım ona. Böyle bir tutkalı var. Efendime söyleyeyim. Ha, telefon patlatma çatlatma işleri yaptıysa telefon pilleri var. Bu neymiş? Bu da telefon pili. Yine tabaklardan çıktı. Bakalım şöyle kenara gelsin. Bu neymiş? Burada da bir etil alkol. Demek ki çok kullanıyor onu bir şeylerde. Mısır var. Mısır patlatmıştı galiba o. Bu ne? Aa, kil. Ay süper. Bunu ödünç alabiliriz. Belki biz de bir şeyler yapabiliriz bundan. Bu benim de onun eşyalarının arasına girmiş. Un var. Unla da demek ki bir şeyler yapıyor. Sprite var. Hiç açılmamış. Bu neymiş ya? Karbonat. Ay aklımda bulunsun. Bazen bana da lazım ediyor karbonat. Jelibon. Jelibon değil ya bu. Şey bu. Ne bu? Jöle jöle. Muzlu jöle. Efendime söyleyeyim. Bir çırpıcı var. Çırpıcıyı da bir şeye bağlamış. Kim bilir ne yaptı bununla.
Bu neydi ya? Mancınık mı deniyor buna? Öyle bir şey. Kendi üretimi yine. Bu da Harry Potter. İşte Harry Potter'ın böyle sihirli çubuğu diyelim işte, bir şey bilmiyorum artık neyse. Böyle taşlar boyamıştı, onu da hatırlıyorum. Yine karbonat var. Bakın o taşları burada bir sürü. Bu arada mısırı dökülmüş içine. Şimdi ben Uras'a sürpriz yapacağım bu arada. Ay bakın saç da var ya. Bunu ne yapıyor ki? Aa, hatırladım. Bunu kavanozun içine koymuştu. Ve Uras'ın gözlüklerinden biri. Evet, gözlükle devam ediyoruz. Bu ne? Bu kesin borakstır. İşte ben şimdi ona bir sürpriz yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi Uras bunları toplamaya vakit bulamıyor. Çekim yapıyor, çıkıyor. Çekim yapıyor, çıkıyor. Ben bunları düzelteceğim. Kutunun içine dizeceğim. Ama önce size neler var daha onları göstermeye devam ediyorum. Burada ay buna bayılıyorum. Böyle straforları var. Bundan ne filmi yapmıştı bilmiyorum ama birkaç kere ben de kullandım. Eşyalarını kullanmam için bana izin veriyor. Evet, bir diş macunu, bir boya, bazı eşyalar sanırım karışmış, bir sünger ve kırmızı mürekkep. Benim elimde işte bu mürekkepten oldu. Ben de bir şey yapıyordum. Bu mürekkepten birazcık geldi, sonra dağıldı falan. İşte böyle karıştı ortalık. Bu ne acaba ya? Bu ne? Bakalım. Allah Allah. Galiba bu da boraks falan. Ama bu bir yerden gelmiş bir kutu. Bu neymiş? Pudra şekeri. Uras'ın neleri var ya böyle, çok garip. Bir sabun çıktı. Toplar var. Bakın. Şöyle. Oldukça ağır. Sabun var ya. Beyaz sabun. Evet, diğerleri çöp diyebiliriz. Bir tane daha top var. Heh. Şimdi bu torbayı arkaya atayım. Buna çöpleri koyacağım. Çünkü buraları toplayacağım ya. Çöp kutusuna ihtiyacım olacak. Bir top var. Bunu da ne amaçla kullandığını kesinlikle bilmiyorum. Bence siz biliyorsunuzdur. Burada hangi malzeme hangi videoda kullandığı yazın bakalım. Bunu ona ben almıştım bakın. Bunu da sipariş vermişti. Bu bir kolluk. Kolluktan Uras ne yapmış olabilir? Kolluklar içinde değil. Demek ki kullandı. Evet efendim, devam ediyoruz. İşte bu mürekkep. Bunlar da dolma kalemlerin içine takılan mürekkepler. Bu bunun kutusu olsa gerek. Evet, kutusunda dursun. Uuu, malzemeler bitmek bilmiyor. Evet, bir sabun kutusu daha. Turuncu bir gözlük. Gerçi kırmızı yakışıyordu üstüme ama olsun, turuncuyu da bir deneyelim. İşte kolluğun birini bulduk.
Evet efendim. Şöyle bir kağıt, bir enteresan. Hah! Bunları da bana sipariş vermişti. Ben çok sık alışverişe gidiyorum. Böyle işte kendin yaplarla ilgili bir şeyler almaya falan gidiyordum. Bu aralar çok kendin yap yapamıyoruz ama işte gidersen bana da şu renkli ahşap şeylerden alır mısın demişti. Ben de aldım. Bir top daha çıktı. Bir uhu ve çeşitli boyutlarda bantlar. İşte bu ahşap çubuklardan daha var. Bir mantar. Bu toptan yine bulduk. Ondan sonra bir bant daha, bir top daha. Gerisi çöptür. Çok severim. Çok çok çok. Bunu izlediniz mi bilmiyorum. Çok komik. Çok yakında Uras'ın böyle bir sürprizi de olabilir. Evet, şimdi bu gözlüğü çıkarıyorum ve iş başa düştü. Madem karıştırdık, hadi gelin toplayalım. Evet, Uras'ın bütün malzemelerini düzenledim. Sanırım şimdi baktığı her şeyi rahatça bulacak ve sizler için şahane pratik bilgiler gösterecek. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, burayı tıklayarak bana hemen abone olabilirsin. Ve ayrıca senin için seçtiğim videoları izlemek istersen bu pencerelere hemen tıkla. Şahane videolar seni bekliyor.